Yörükler, Türkiye'nin ve çevre ülkelerin bazı bölgelerinde yaşayan göçebe bir topluluktur. Yörüklerin kökenleri çok eskilere dayanmaktadır ve tarih boyunca çeşitli göçler, savaşlar ve göçebelik kültürü nedeniyle farklı bölgelere dağılmışlardır. Yörüklerin tarihi, Türk tarihiyle yakından bağlantılıdır. Türkler, Orta Asya steplerinde yaşayan göçebe topluluklardı. Bu topluluklar, 7. yüzyılda İpek Yolu üzerinden batıya doğru göç ederek, Anadolu'ya ve çevre bölgelere yerleşti. Bu dönemde, Yörükler de bu göçlerin bir parçası olarak Anadolu'ya yerleşti. Yörüklerin kültürü, göçebe hayatlarından etkilenmiştir. Geleneksel olarak, yörükler sürülerini otlatmak için yaz aylarında yaylalara, kış aylarında ise daha sıcak ve korunaklı bölgelere göç ederler. Yörüklerin geleneksel yaşam biçimleri, halen bazı bölgelerde devam etmektedir. Yörüklerin ırkı, Türk ırkının bir parçasıdır. Ancak, yörüklerin yaşadığı bölgelerde farklı etnik gruplarda yaşamaktadır ve bu nedenle yörüklerin genetik yapısı da farklıdır. Yine de, yörüklerin çoğunluğu Türk kökenlidir. Yörüklerin kültürü ve yaşam biçimleri, Türkiye'nin zengin kültürel mirası içinde önemli bir yere sahiptir. Yörüklerin geleneksel kıyafetleri, yemekleri, müzikleri ve el sanatları gibi unsurlar, Türk kültürünün bir parçasıdır. Yörükler, günümüzde de Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde yaşamaktadır ve geleneklerini sürdürmektedirler. Sonuç olarak, Yörükler Türk kökenli göçebe bir topluluktur. Türkiye'nin ve çevre ülkelerin bazı bölgelerinde yaşamaktadırlar ve geleneksel olarak göçebe bir yaşam sürdürürler. Yörüklerin kültürü ve yaşam biçimleri, Türk kültürünün önemli bir parçasıdır ve bugün hala devam etmektedir.